Selam. <laughs> Geri döndüm. Yani umarım dönebilmişimdir. Umarım izleyebilirsiniz bu videoyu. Bir süredir şehir dışındaydım ve bilgisayarım bozuldu bu sürede. Benim de yaptırmak için Bursa'ya dönmem gerekiyordu ve sonunda döndüm ve tamire verdim. İki yıllık kaskom varmış. Aşırı mutlu oldum buna. Eğlenceli bir şeyle dönmek istedim. Çünkü çok mutluyum. Gerçekten video atmamama rağmen bir sürü yeni arkadaş katıldı aramıza. Hoş geldiniz hepiniz. Teşekkür ederim geldiğiniz için ve video atmamama rağmen abone olduğunuz için teşekkür ederim. Daha fazla bekletmek istemedim. Kardeşimin bilgisayarından bir şeyler yapmaya çalışacağım. Umarım yapabilirim. Umarım başarılı olur. Hiç bilmiyorum. Dün Spotify listeleri yayınladı. İşte hangi şarkıları dinlemişiz, hangi şarkıcıları dinlemişiz falan filan. Ben de zaten böyle bir şarkı önerileri gibi bir şey yapmak istiyordum ve gün bugündür <laughs> deyip bu şekilde dönmek istedim. Bu video Sude için geliyor bu arada. Ee, beni bu kadar çok beklediğin için gerçekten çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettin. Seni seviyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Ee, birazcık heyecanlıyım. Konuşmayı unutmuşum. Ee, saçma sapan bir şeyler söylüyorsam şu anda kusura bakmayın. Başlayalım mı? <laughs> İlk playlistimiz iki bin yirmi yaz, Kadıköy, Otostop ve Olimpos. Bu böyle bu yaz çok dinlediğimiz şarkıların olduğu bir playlist. Başlayalım. <laughs>
Fazla geceyi bölen, bilmem ne olabilir. Ama gizledim her gidişinden gidişinden. Kafamda kentsel dönüşümler.
Party on a Tuesday, bitches know I cannot lose it. Para borsada değerim yüksek ama kalbim ağrıyor yine.
Kafamın içindekileri sana anlatırım. Masanın üstündekileri sana anlatırım.
O tatlı dilin güler yüzün, inan ki yürek hoplatıyor. Sen istersin, hata bende. Beni öpmeni beklemem çok Ver bana konfor.
Çok gerzekçe. Sana dayanabilmek bebek çok zor. Kapat ışıklarını edeyim seni hoşnut.
Güneşi doğrulup sende. Bugün çakılır mısın bende? Bu hatun çok bir sefer anne.
Kariyerde. İkinci playlistimiz Sıkıştım İçimde.
Dışımda uzaklar çoğaldı bir anda.
Bütün zayıflıklarım
ve başıma bela bu canavarlar. Beni boğmadan onları. Sonbahar mı geldi? Sararız.
Bu şehrin bozuk yankısında hep seni arıyorum.
Üç kardeşimle tüm dünyamı izlerdik. Altıncı kattan dünyamızı izlerdik. Şimdi yirmi dördüm karanlık tek gör.
Egzoz dumanında zevk duy bunalırsan çek dur alışırsın. Tek duyduğum hep bu, alışırsın, alışırsın.
Tek duyduğum hep bu, alışırsın.
Gez gez gezdi dolaştı semaları beynim. Bunca cefanet hep armağanı keyfim. Yaşamamın gözümde hep anlamı değişir. Geçmiş önümde devam yarın hey gidi gün.
Bir yer bulalım dünyadan uzak.
Sonum karıştı sonunda. Kaldım ortada.
Don't start with me, baby, I don't know.
I don't know.
Don't Düş görürken düştüm aşağıya. Düş görürken düştüm.
Yüksekler canımı yaksa da belki düşmezdim arada.
Evet, bu playlist işte böyle hani şey hissedersiniz ya, böyle nefes alamayacak gibi. Bence başlıklarım çok açık bu arada. Neyse, bir dahakine geçelim. Şimdiki playlistim o pick up, bu pick up, şu pick up. Söyledim. Bu şarkılar böyle daha ım, eski ve soft hissettiren diyeyim. O tarz şarkılar. Neyse. Getting guessing, just let me know.
Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız.
Gecenin Sıradaki playlist eşlik etmeli şarkılar. Ee, işte bunları dinlerken eşlik ediyorum. Açık bir başlık yine. Could be a pretty girl, I wear a skirt for you.
Only fools
All for you, only fools, only fools do what I do. Baby, I'm jealous.
Of pictures that you like.
Baby, I'm jealous.
Want it, a little less conversation and a little more touch my body. 'Cause I'm so into you.
My life and
My life and my face, and I will wash off all the dirty, dirty thoughts I had.
Sıradaki playlist Yo Rap'in.
Anytime you fuck with me, yeah, you know it's gonna be a vibe. Got
Jackson on these niggas. All I need's a fucking red jacket with some zippers. Super good spit out, package up.
Kurtuluşum şimdi. Taştan örme suratlar gerçek değil sanki. Kırık bir aynadan
Tanıyorum seni.
Tanıyorum seni.
Sıradaki playlist Ben Güçlü Bir Kadınım. <laughs> Playlistin adı neden böyle? Ya böyle şey şarkılar vardır ya, hani dinlediğinizde böyle dışarıda yürürken falan böyle slow motion yürüyormuş gibi böyle aşırı havalı falan hissedersiniz. İşte benim şarkılarım bunlar.
Ay sürüyormuş fondöten, ilk Apollo sonra özel sonra ben bu yolda sen tuzla buz olursun bugün sonra ben sürekli
Yolda sen tuzla bozulursun bir gün sonradan.
Hayaller rezidans Gucci'den triko bu kral peti tom jelibon bu piton bu tutar reggaeton çalıyor telefon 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 karıdan telefon.
Telefon, telefon, telefon.
We know, we know, we know want no friend from them. Uh. See me out ya rolling with the gang. Uh. And you know we never not bring.
Demediğin kalmadı bebe what's up. Hala ilk günkü gibisin kesat. Sekiz kat fazla euro ile hesap.
Sekiz kat fazla euro ile hesap.
Tüm alemi gezdim konuşur el alem.
Tüm alemi gezdim konuşur el alem.
Altın matkaplı dişlerim. Go. Üstüm başım hepsi seçkin. Drip drip.
Sıradaki playlist Vibe, tamamen Vibe. Bu şarkılar böyle beni çok yüksek hissettiren şarkılar.
Kavgayı bırakarak ileriye dönük bir hayali taşımak mümkün değil ama var olmak bile usulleri bozar. Parası olan üstün değil lan.
Olan üstün değil lan. Yak gel Türkiye beni yap uygarlığı baş kaldıran aşklar gibi. Manzara vale vale. Sıradaki playlist Bebeğim Ağlamak İstiyorsun Herhalde Buyur playlisti. Bu böyle kötü hissettiğim zamanlarda falan açıp dinlediğim ve <laughs> ağladığım bir playlist. Bence başlık açıklayıcı. Başlayalım.
Güneşi ararken peşini bırakmaz ay. Ay.
Ne olursun orada kal. Umarım çıkmazsın karşıma bir daha.
Hope is a dangerous thing for a woman like me to have.
Nefret dolu bakışlarla mutluluğunu izledim, kıskandım deli gibi çoğu zaman ölmeni istedim. Gerisi
Senin olsun, al cenneti çal başına.
Sıradaki playlist Paris'te dolaştıran cinsten şarkılar. Ee, ben ileride bir ara böyle Paris'te yaşamak istiyorum ve bu şarkıları dinlediğimde de böyle sanki orada yaşıyorum ve evimin çatı katından böyle şehri izliyormuşum gibi bir hisse kapılıyorum. O yüzden bu şarkıları da bayağı seviyorum.
Tout près de la place où tes pieds passent, caché dans les trous d'un Ton message à la grande ours, c'est la trajectoire de la course, à l'instantané, le velours, même s'il ne
Sıradaki playlist Hadi Dans Edelim. Ee, ya böyle her playlistten bütün şarkıları gösterip çok sıkıcı bir şey yapmak istemiyorum. O yüzden böyle merak ediyorsanız girer bakarsınız zaten. Açıklamalara bırakırım ismimi falan. Ya da link koyabiliyorsam link koyarım direkt. Geçelim. <laughs> Bunlar da işte dans ettiğim şarkılar. <laughs> Bence başlıklarım çok açıklayıcı.
Bizi kötü algılarlar, hatta ne yaparsan yap memnun edemezsin kimseyi aynı anda.
Aynı anda.
Bir sürü küfür de bana bakan bir çift yıldız. Yarın teni gece gibi siyah.
Yarın teni gece gibi siyah. Leyla.
Seviyorum seni delice.
Seviyorum ah seni çok. Ay ay gülüşüne diye. Bilmem bu neyin nesi. Güzelliğin böylesi. Sırada Honey Pie var. Honey Pie benim en çok dinlediğim şarkı olmuş.
Oh, girl, don't you stop, don't you stop till you get enough. Huh? Oh, honey, honey pie, honey, honey, honey pie. Wanna run your fingers through mine, but my dread's too thick, and that's alright. Hold on, wait a minute. Feel my heart to take.
Gonna go where you gonna sleep tonight? Gonna singing a song, thinking this is a life. Never leave these eyes. Sıradaki playlist Küçüklüğüme Sevgilerle. Ee, bu şarkılar bana böyle birazcık daha o lise zamanlarımdaki hüzünlü kızı hatırlatıyor. Hala içimde olan. Geçelim.
She's imperfect, but she tries. She is good.
It's all I see, but Be wiped clean. It's hard to believe. Alone again.
Allah.
Alone again. Keep breaking. Time is like a leaf in the wind. Either it's time.
Benim önerilerim bugünlük bu kadardı. Yemek söyledim, o geldi. Onu soğutmak istemiyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Ee, diğer playlistlere de isterseniz bakarsınız. Şimdilik görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.